Uzun süredir rahatsızdı. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis. En son Paskalya mesajını paylaştı. O mesajdaki vurgularını da söyleyeceğim. 89 yaşındaydı. Uzun süre tedavi gördü, hastanedeydi. En son geçtiğimiz günlerde halkı selamladı. Bu görüntüleri son görüntüleri olması gerek. Paskalya mesajında da Katoliklerin ruhani lideri Gazze'de ateşkes ve Ukrayna için adil ve kalıcı barış çağrısında bulunmuştu. En son Paskalya mesajında bu vurguları yapmıştı. 38 gün zatürre nedeniyle hastanede tedavi gördü. İyileşme döneminde deniliyordu Papa Francis için. Paskalya ayinini yönetemedi bu yıl, onu söyleyeyim. Rahatsızlığı nedeniyle bir ayı aşkın süre hastanede tedavi gördü. Zatürreydi. ABD Başkan Yardımcısı Vance'i görüyorsunuz. Paskalya ayinini sağlık sebepleri nedeniyle yönetememişti ama mesajında Gazze'deki yaşananların son bulması, Gazze'de ateşkes ve Rusya-Ukrayna savaşının adil bir şekilde sonlanması çağrısını yapmıştı. Paskalya mesajında bunlar öne çıkmıştı. Şubat ve Mart aylarında çift taraflı zatürre sebebiyle 38 gün hastanede tedavi edilmişti. 89 yaşındaydı. Sadece ayinin son bölümünde tekerlekli sandalyede, bu gördüğünüz görüntüde Aziz Petrus Bazilikası'nın locasına gelerek buradan halkı selamlayıp Paskalya bayramlarını kutlamıştı. Ayin yönetemedi ama ayinin son bölümünde Aziz Petros locasına çıkıp buradan halkı selamladı. ABD Başkanı Vance kendisini ziyaret etti. Papa'nın normalde kendisi okuyordu. Hem de dünya meselelerine değiniyordu bu Paskalyalarda ama bunu yapamadı. Yazılı bir mesaj yayınladı. Şimdi tabii yeni bir dönem, Katoliklerin yeni ruhani liderinin seçimine ilişkin bir süreç yaşanacak. Oldukça önemli Katolikler için. Dolayısıyla şimdi bir kayıp var ve bu kaybın son yolculuğu, ardından da yeni bir papa seçimi gündeme gelecek. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis uzun süredir sağlık sorunları vardı. Hastanede tedavi edilmişti. Tekerlekli sandalyede Paskalya ayinin son bölümünde halkı selamlamıştı.
Ayini yönetemedi. Normalde Papa ayini de yönetiyor ve mesajlarını dile getiriyor. Mesajlarını yazılı yapmış ve ayinin son bölümüne katılmıştı. Yan tarafta Vatikan'ı görüyorsunuz. Vatikan'dan yapıldı açıklama. Papa Francis hayatını kaybetti şeklinde bir duyuru dünyaya ilan edildi. Vatikan'dan yapılan açıklama sonrası Papa Francis'in Paskalya'da son görüntüsü, halkı selamlama görüntüsü, ABD Başkan Yardımcısı Vance'in kendisini ziyareti, yaptığı yazılı açıklama son mesajları ve son görüntüleri oldu. En son bu görüntüyle halkı selamlayarak bugün itibariyle de Vatikan Papa Francis'in 89 yaşında 1936 doğumlu hayatını kaybettiğini açıkladı. Şimdi yeni bir süreç olacak tabii.
Yeni papanın seçilmesi lazım. Papalar tarihte hep aynı zamanda siyasi roller de oynadılar. Yani Orta Çağ'da en yüksek güçlerinin ve yetkilerinin en yüksek olduğu bir dönem yaşandı. Aslında Aziz Augustin Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra, Batı Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra onun yerine geçebilecek olan bir yeni otorite merkezi, yani Hristiyanlar için yeni bir otorite merkezi öneriyor. Çünkü o dönemlerde Hristiyanlar savaşın günah olduğunu düşündükleri için kuzeyden gelen işte Gotlar, Vizigotlar, Germen akınlarına karşı kendilerini pek de koruyamıyorlar ve Roma'nın yerine bir emperyal güç gibi oluşacak bir papalık önerisini o getiriyor ilk defa. Sonra yıllar içerisinde hakikaten çok güçlü bir konuma geliyor. Yani Orta Çağ'da falan, yani Avrupa'daki toprakların 5'te 3'ü mesela kiliseye ait. O, kilise deniyor o şeye. Kendi içlerinde çok büyük çatışmalar söz konusu oluyor. Krallar 1713 Utrecht Barış Anlaşması'na kadar Avrupa'daki krallar kendilerini Christendom'un parçası olarak gördükleri için Papa tarafından meshedilerek ancak kraliyet ünvanına sahip olabiliyorlar. Kral zaten Papa'yla tartışma noktasına geldiğinde kiliseler ayrılıyor. Mesela Anglikan Kilisesi'nin ayrılması, Henry'nin ayrılması Katolik Kilisesi'nden. 11. yüzyılda Ortodoksların keza ayrılması, işte Ortodoks dünyası genellikle hani bu teolojik bir ayrım gibi görünür ama 11. yüzyıl bu üçlü teslisi kabul etmez Ortodokslar, Baba, Oğul, Kutsal Ruh teslisini. Aslında temel rekabet mesela İstanbul'la Roma arasındaki rekabettir. O zaman Konstantinopol'la Roma arasındaki rekabettir, siyasi rekabettir.
Değil mi?
Papalık o toprak mülkiyetine dayalı, esas ekonomik zenginlik toprağa sahip olmak olduğu için uzun yıllar zaten faizle falan da çok sert mücadele etmiştir. Yani faizi yasaklamıştır, işte çok ticareti çok makbul bir şey olarak görmez. O yüzden Avrupa'da işte burjuvazinin ortaya çıkışı, kapitalizmin doğuşu, işte krallıkların Kiliseden bağımsız bir biçimde egemen devletler sistemini kurması falan hep Papa'yla olan mücadelelerin ardından söz konusu olmuştur. Sonra seküler dünyanın, laik dünyanın ve ulus devlet sistemindeki o siyasal otoritenin kiliseden kopuk örgütlenmesiyle birlikte yeni bir güç merkezi, artık ulus devlet dediğimiz şey ortaya çıkar. Yani sanayi toplumuyla birlikte papalık epeyce bir geriler. Biraz önce hani ilk haberi aldığımızda söyledim. Papa Jean Paul 2000'li yıllarla birlikte papalığı yeniden çok siyasi olarak güçlü ve etkin hale getiren bir kişilik.
Baba Jean Paul. Güçlendi.
Mesela ilginçtir Papa Jean Paul. Şimdi papalığı şöyle düşünmek lazım. Bizim dinimizde böyle bir mekanizma olmadığı için çok ne anlama geldiğini şey yapamıyoruz. Katolik dünyası bir anlamda tanrısal aklın yeryüzündeki simgesi olarak göre ve yanılmazlık öğretisine sahip.
Temsilcisi.
Yani papalar bir şey söylüyorsa yanılmaz olmalılar diye bakılıyor.
Evet.
Halbuki Papa Jean Paul mesela Haçlı seferleri için Yahudilerden, Müslümanlardan, işte kadınlara yönelik cadı yakım törenleri, Engizisyon mahkemelerindeki şeyler için özür dilemişti.
Özür dilemiştim.
Yani bu özür dilemek yanıldık demek.
Burada da mesela Gazze diyor son mesajın.
Bu sürekli mesela kendi bir ifade kullandı, eşcinselleri rahatsız etti diye onlardan özür diledi. Sonra kadınların ayaklarını yıkadı ve öptü, kadınlardan özür diledi.
Kadınlardan özür diledi.
Yani şimdi bunlar liberal papalar. Jean Paul de bu anlamda Hristiyanlığı biraz daha...
Doğru, Papa Francis'i kadınların ayaklarını yıkar ve öperken öyle bir görüntüyle de bayağı konuş.
Evet, yani bu Francis de hatta Jean Paul mu daha liberal, bu mu daha liberal diye. Şimdi aslında Francis Gazze meselesinde bayağı İsrail'i karşısına aldı.
Etkindi. Aynen.
Yani Ukrayna Savaşı'nda da şeyler söyledi, engellemeye çalıştı ama Gazze meselesinde Amerika'dan çok koptu. Hatta Trump ve Vance'i de eleştirdi. Yani siz teoloji, çünkü Amerikalılar orada Trump'la Vance'in ekibi dini kavramları kullanıyordu seçim kampanyalarında falan. Tahrif ediyorsunuz dedi. Böyle değil yani, teolojik hatalarınız var dedi. Hatta dün sanırım Vance'in görüşmesi biraz da kendini ifade etmek için, yani Vance'i de özellikle eleştirdi bazı kullandığı kavramlar. İşte iyi bir görüşme oldu falan diye çıkmışlar artık.